Özdeş X, Y, Z çubuk mıknatısları sürtünmesiz yatay düzlemde aşağıdaki gibi 3 farklı konumda tutulurken aynı anda serbest bırakılıyor. Bu konumlarından hangilerinde Y ve Z mıknatısları aynı yönde harekete geçer? Öncelikli olarak özdeş oldukları için ve manyetik kuvvet aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğu için bakın X'in Y'ye uyguladığı kuvvet, itme kuvveti N iteceği için F kadarsa Z'nin de Y'yi çekeceği kuvvet burada ne kadar olacak? F kadar olacak. Aynı şekilde Y'nin Z'ye uyguladığı kuvvet burada F kadar olacak. Ama burada X de eğer etkileşim noktasında Z'ye bir etkisi olursa Z'yi ne yapacak? Bu tarafa doğru hareket edecek. Burada X ne tarafa doğru hareket edecek? Bu tarafa doğru. O zaman şunu yazabilirim. X eksi X yönünde gidecek. Y artı X yönünde gidecek. Z de ne yapacak? Yine eksi X yönünde gidecek. Buna da dikkat edelim. Çünkü buradaki Y'nin uyguladığı kuvvet X'in uyguladığı kuvvetten Z üzerinde daha büyüktür. Peki buraya geldiğimizde yine burada aralarındaki uzaklık D kadar olduğu için X ve Y birbirini çekecek. Bakın şöyle çektiğini düşünüyorum. Burada Y ve Z de birbirini yine çekecek. Şöyle onları da gösteriyorum. Yalnız buradaki kuvvet, bakın uzaklık burada D kare, burada 4D kare. Yani buradaki kuvvet 4F kadarken buradaki kuvvetler F kadardır. O zaman X bu tarafa doğru artı X yönünde giderken Y bu tarafa doğru eksi X yönünde gidecek. Z de yine bu tarafa doğru eksi X yönünde gidecek. Üçüncü şekle geldik. Burada yine X bu tarafa doğru bir 4F kuvvetiyle Y tarafından itilirse Y de bu tarafa doğru bir 4F kuvvetiyle X tarafından itilecek. Z burada bakın Y'yi bu tarafa doğru bir F kuvvetiyle itecek. Çünkü 1 bölü 4 D kare, burası 1 bölü D kare. Şimdi şöyle yazalım. F üssü oranlarsak 1 bölü 4 D kare ile. Şimdi buradaki değere biz F dersek buradaki F2 üssü dediğimiz değerde 4F olarak yazabiliriz. O zaman Z de bu tarafa doğru Y tarafından F ile itilecek. Z bu tarafa doğru ne yapacak? Artı X yönünde giderken Y de bu tarafa doğru artı X yönünde gidecek. X ise bu tarafa doğru eksi X yönünde gidecek. Bizden istediği Y ve Z'nin aynı yönlü gittiği. 3'te aynı yönlü gidiyorlar. 2'de de aynı yönlü gidiyorlar. Ama 1'de aynı yönlü gidemiyorlar. Cevabımız 2, 3 E seçeneğidir.